Arkadaşlar bu sefer e, diğer video kötü çıktı. Pikselli sesim piksel çıkıyordu. O videomu sildim. Onun yerine daha kaliteli böyle bir video yükledim. Neyse, o kötü olduğu için elbette devam edeceğim. Bunda altmış saniyede bir süper ölüm maçı bence de. Bence de muhteşem bir maç olacak. Şimdi önce madencimizi fullledik. Bunu da fullledik. Hepsini fullledik, tamam mı? Sonra bizim şu okçuyu da güçlendirmemiz lazım. Okçu büyük pozlarımızdan. Bunu da yapacağız arkadaşlar maalesef. Tamam, onu da şurada verelim artık. Tamam, şimdi bir, iki, üç, dört olması lazım. Birkaç tane daha gönderdim. Şimdi bir sürü şunlardan basacağım. Ama o cadı basarsa ne olacak? Evet, onu ben de bilmiyorum arkadaşlar. Ne olacaksa olacak yani. Evet, şu an karşı takımı görüyorsunuz. Hep kılıçlı falan filan basıyor bu. Şimdi saldırıyor. Saldırıp ne edebilecek acaba? Ne edebilecek? Ne ne? Allah Allah. Allah Allah. İlla Allah ettireceksiniz adamı ha. Arkadaşlar bunlar adamı illa Allah ettirecekler. Alın bakayım. Alın. Evet, çok iyi vuruyoruz. Kaç geliyor ondan bir bakayım. yirmi geliyor, bayağı iyi arkadaşlar. Tamam. İnşallah bu video kısaltılmamıştır. Diğer videoyu yükleyemedim arkadaşlar ben. Yükleyemedim. Aha bak. Biz niye yaptık? Bu şövalyeleri yaptık. Ondan sonra bir de üstüne cadı geldi. O yüzden bunu çağırıyoruz. İki tane bastık ya. Allah Allah. O zaman biz bu okçuları çağıracağız arkadaşlar. Bu oyunda bunun dikkat etmeniz gerek. Karşı takıma bir bakalım. Yani okçularla şu cadıları halledersek biter yani. Niye o kadar fazla şey var acaba? Bak. Bizimkiler ona kaç vuracak? Hazır mısınız? otuz sekiz, otuz sekiz, otuz sekiz, otuz sekiz, otuz sekiz ve bayağı vuruyor arkadaşlar bunlar ha. Onun canı da az ama eğer vurursa işte o zaman kötü olacak. Ya şu şövalyeler aslında bayağı tehlikeli. Aha. Hayır hayır hayır, yapma ya. Yapmayacaktın ya kardeşim ya. Tamam şimdi saldır. Tamam, saldırıyor. Saldırıyorlar da bizim şu okçular bayağı ihtiyacımız var. Çünkü su cadılar... Ya ne ara öyle oldu? Ben on geliyor sandım ha.
Öyle bonus hasar. Yani fazlaca vuracak demek. Bunu diğer videomda göstermiştim ama onu sildim ya, artık izleyemezsiniz. Onu da söyleyeyim. Aha. Geldiler. Onunla geldiler bir de ya. Onunla geldiler. Utanmıyor musunuz siz ya? Ana bayağı bir sıkıntılı olacak demek. Arkadaşlar bu ne? Bu ne? Saldırın, saldırın. Ya bayağı zor gidiyor arkadaşlar şu an. Size göre kolay, bize göre muhteşem zor gidiyor. Saldır, saldır, saldır. Sizin için bunu yapacağım. Kullandım. İşte şu şövalye şeyi bayağı iyi ya. Şu şövalye gücünü çağırdım ya. Kuduruyorlar. Sinirleniyorlar böyle. Biz de onları yenebiliyoruz açıkçası. Ya şu şey ne kadar da tehlikeli ya arkadaşlar ya. Şimdi burada bir taktik yapmak zorundayız. Ben şöyle bir açayım bir sesini. Çok mu oldu ya? Kısayım biraz. Ha, böyle iyi bence. Ne diyorsunuz? Bence de iyi. Ya niye çaktırıyorsun şimşekleri? Aha. Şu an savaş çok tehlikeli gidiyor arkadaşlar ya. Ne yapacağız ben de bilmiyorum. Bunlarla mı çaktırdın sen şimşeği? Vay hain vay. Arkadaşlar bu da hep marketten aldığı şeyleri kullanıyor. Ha. Yoksa kullanmıyor bir şey falan. Yoksa bir numarası yok bunun. Hayır. Sen şurada geç bakayım. Ya nasıl? Bunun kaç bin canı var arkadaşlar ya? Dal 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 dalın. Saldırın. Ya saldırın. Bayağı zor arkadaşlar bu gidişle. Şimdi beş dakika oldu da. Bunlar bizi yenecek. O belli. Artık takviye çağırsak ne olacak? Çağırmasak ne olacak yani? Baksana o madenciler hır hır çığırken bizimki ne oluyor? Ama arkadaşlar onun tek gücü var ya. Aha geldi. Şövalyeler geldi. Yahoo. Daha gittik. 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 Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Geri çekin, geri çekin. Hah. Bari hasar verelim de gitmişiz zaten. Bundan sonra ne yapacağız? Ay ay. Bakın. Müzik mi? Allah Allah. Allah evet diyorum ya. Öyle gerek yok. Ben açıkçası bir video çekerken o kadar eğlenmedim. Ama siz eğlenmiş olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.